I know she like it 'cause.
Selamun aleyküm canım kardeşlerim. Yepyeni bir Üstad Gamer videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sen de hoş geldin canım.
Ben de bu.
<laughs> Gençler bugün yeni karakter Edgar'ın gelmiş. Edgar'ı alacağız. Dükkanda şu an sizin için beklettik. Emran aldı. Malum bekleyemedi. Şimdi biz de alacağız.
Tamam.
Telefondan alacağız bakalım. Şimdi alıyorum. Birazdan maç atalım Edgar'la.
Gözükmüyor kamerada. Ben
Ben de aldım bak. Dur ben nereden yapayım? Savaşçılara basıyoruz. Aha da takımımız bu. Zaten ekranda göreceksiniz. Niye ekranda gösteriyorum bilmiyorum. <laughs> Edgar'la maç atacağız. Yanımızda Serkan var. Emirhan zaten yanımda. Birlikte oynayacağız bakalım.
kulübü göster.
Hazır ver Emirhan, başlayalım. Edgar'la kasalım.
Sabah giremedik biz.
Bakalım. Hiç oynamadım. Sabah saat 10 gibi geldi ama gel gör ki ne var karşı takımda?
Karşı takımda iki tane şey var, Byron. Gelin bakayım hadi. Byron. Ay Edgar ne Byron ya.
Aa, iki tane. Niye iki tane var bunlardan?
Niye?
Selamünaleyküm.
Takım değiller ki. Çok kasıyor bu. Kasıyor dedim, internet kötü. Atar olsun onu atamazsın.
Oo, çok iyi vuruyor lan. Edgar fena vuruyor. Edgar iyi. Gidiyoruz. Bunun atlama değil mi bu El Primo gibi?
Birisinin canı yok. Evet. Ama çok yavaş atlıyor.
Nasıl lan?
Ben nasıl ölmedim?
Öl, öl. Öldü. At bana, at bana.
At. Bana at. Geç sağdan. Sağdan git. Sağdan git. Orada adam var. Git oradan aynen. Adam sizi yedi. Tareti full değil mi bunun?
At.
Ananı satayım.
Abi atacaksın. Ne yapıyorsun be? Videoda trickshot denedim. Kardeşim beni dövdü.
Vurmaya devam ki.
Kral zehirledi onu.
Çok iyi vuruyor. Beni de zehirledi.
Tamam, seninki de ilk seviye. Bak bak nasıl atladı bak. Hemen tareti kırdım.
Ben daha ulti atmadım hiç.
Hemen tareti kırdım.
Bekliyorum.
Serkan kanka topu at bana.
Lan o da oraya atladı.
Serkan sen de zıplasana.
Çok iyi hasar veriyor. Giremiyorsun kaleye. Trickshot deneyince laf ediyor. Ben de denemedim orada. Denesem de ikisi de yan yanaydı. O yüzden tutarlar her şekilde.
Serkan
Bu haritayı seviyorum.
kolum yok ya.
Tut.
Şu taretten korkuyorum.
Güzel. Bir yanına gelmemen lazım.
Ay kolum yok. Öldüm. Ölüyorum.
Şimdi.
Serkan. Ay ne yapıyorsun ya?
Ya alışmaya çalışıyorum.
Sana demiyorum be.
Evet.
Bağırma lan milletin içinde!
Konuşmaya çalışıyorum ya. Ağzını sattım yerine çocuğa diyorum. Adam mı pas attı?
Abi diyorsun oğlum.
Ablacım. Al.
Abla de bana.
Al.
Abla.
Yazık kafana.
Teşekkürler.
Geberiyordum lan.
Ya bunlar oynamayı bilmiyor ya.
Ben biliyor musun? Bak ben de vuramıyorum. Oğlum.
Adam boş yere topu attı be. Tamam bu berabere bitecek.
İki tane Edgar var. Berabere bitmeyecek. Alacağım. Ultiyi biraz mantığını anlamak lazım.
Jesse'den korkuyorum da şundan değil mi?
Tut topu. Beklet 5 saniye. Prova vuruyor mu bakayım? Vuruyor, bayağı vuruyor. Öldü o. Pırt. Top nerede?
Hoppa. Yok aşağı.
Yat.
Kazandık arkadaşlar. Çok iyi.
Çok iş yaptım. Evet. MVP benim.
Yıldız oyuncu Crow. Tamam mı?
Sensin lan. Tabii sen öyle. Güzel. Ama iş yapamadım. Ben bir şey yapamadım. Karakter güzel. Hasarı kuvvetli.
Ve bir seviye.
Aynen.
Sen direkt 3 seviye yaptın. Zengin. <laughs>
<laughs> Zengin. Hazır veriyoruz. Serkan da bilgi. Ne düşünüyorsun karakter hakkında?
Şarjım.
Dedim sana yarrağımı yi.
İyi mi?
Çok güzel.
Çünkü ne?
Çok güzel.
He.
Crow'un aksiyonu olsa hiçbir türlü alamaz. Ama
Bunun aksesuarı ne işe yarıyor acaba? Bunun aksesuarları ne?
hızlı attı diyebilirim. Yıldız gücü o, pardon. Bak bak ama nasıl bak el aha öldü.
Bakmak lazım. Şu ortaya bir hop, ortaya Serkan atsa at sola. Oğlum toplu hasar verdi.
Oha! Parası değdi.
100 canı var. Bunu öldüremem. Çok yavaş bir karakter bayağı. At, at topu sola. At, at Serkan.
Bir an kendimi şey sandım. El Primo. Havaya zıplayınca.
Attın onu.
Ne kadar
Moruk niye atamıyorsun lan?
yanlama attım.
Aferin.
Hapşur hocam. <coughs> Elhamdülillah.
İnşallah sana yeneriz arkadaşlar.
İnşallah. Bir daha arttırabilirim.
Patlatacak, patlatacak, patlatacak. Uy, ne bu lan?
3 deyince dalacağım. 1, 2, 5. Ya hak. Lan gidiyor.
Hileli.
Füzeyi yolla.
Adam tikir shot attı ya. Tikir shot.
Füzeyi yolladıktan sonra sıkmadı. Sıksaydı alırdık.
Sıktı.
Sıkmadı.
Ama bulamadı. Bak patlatacak ya. Abi tikten korkuyorum. Acayip korkuyorum. Atacağım.
Abi Tick'in bombişi verdi bana vurdu ya. 1-1 lan. Gol attık.
Ne attık değil mi?
Herhangi bir zikinti.
Mezarcıya git PUBG oyna lan. Çok yavaş at.
Harbiden yavaş atlıyor ya.
Aşırı yavaş at.
Adam geliyorum diyor buraya.
Uzaktan sıktım bile. Lan oğlum kör oldum lan.
Serkan beni kör etti.
Attım. Yıldız oyuncu.
Çok yavaş atlamasa güzel.
Yıldız oyuncu abim.
Daha güzel ultisi.
Serkan.
Yani kaçmak için güzel karakterin ultisi ama hani. Mesela diyelim El Primo atladı. Zıpla. Piper vuruyor, zıpla.
Çok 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 yavaş atlıyor. Dur. Kutu açıyoruz.
2 saat havada kalıyor. Süreye oynayabilirsin.
Kutu açıyoruz arkadaşlar.
Orayı göstersen.
Efsane. Efsane mi çıkıyor?
Evet Emirhan kutu açıyor.
Nasıl tıklanıyor <laughs> görmüyorum.
<laughs>
Bekle. Landi'yi destekleyeceğiz. Bakalım.
Ne?
Landi.
Landina.
Ha, destekliyormuşuz arkadaşlar. Görünmez.
Kutuyu açsan yavaş yavaş. Bas.
Arkadaşlar efsane mi çıktı videoda?
Evet, videoda Emirhan için efsanevi çıktı. Emirhan'a efsanevi ve takma beyin alacağız.
Hemen şey yapacağım. Bekle.
Haydi hazır ver.
İki maç daha kazanalım.
Ve
Bunu da 5 seviye yapacağım.
evet. Karakteri beğendim. Güzel.
Ben beğenmedim.
Fullledik. Videoda Edgar'ı fullledik. Bu başlık bu. Fullledik, gördün mü? Geldi mi? Fullledik biz.
Senin kaç seviye şimdi?
Benimki bir seviye. Fullledim.
Hepsini toplasa yine fullenmiyor. At bakayım.
Sağdan akacağım. Sağ onu at. Serkan'a at. At at at.
Serkan'a attım. Serkan sen de at.
Abi Serkan'ın bana atması lazım.
Cici.
Selamünaleyküm.
Patlatacak oraya bak. Bak bak bak.
Oha.
Topa bak. Top topa.
Güzel.
<laughs> Bak attım sanki daha bitti.
Onu da aldık. Gol.
Serkan.
Atladık. Oğlum o nasıl o kadar hızlı atladı lan? Bunlarda bir şeyler var ha. Mor bir ışık yakıyor.
Hayır.
Ama vururken mor vurmuyor ki bu.
Sen de git abi.
Evet mor vuruyor adam.
Ben demiyorum be.
Bana ne? Sonuçta adam mor vuruyor.
At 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 moruk.
Atmayacağım. Geberdin ki.
Atma zaten.
Geber. Geberdin.
Atlıyor bak, atlıyor bak.
Ben de atlarım.
Lan top bende değilmiş ya. Ama atlayınca hasar vermiyor. Crow gibi, Piper gibi.
Aynen. 2 saat sadece havada duruyor. Havadayken bir bomba atsın alta.
O da kötü bir şey bence.
Bence 2 saat havada durması süreyi oynamak için gayet iyi.
Süreyi oynamak mı savaşında
Savaş topunda değil zaten. Çift hesaplaşma mesela. Alan geldi diyelim. Yan yanasın. Takım oynayabiliyorsun. Havadayken hasar yiyor musun? Yersin değil mi? Zehirde.
ne?
Yiyorsundur ya.
Havada nasıl seveceğiz?
Yemiyorsa havadayken çift hesaplaşmada da iş yapar. Mesela arkadaşla ödül avı yapılır mı bununla?
Havada hiçbir karakter yemiyor.
Yapan olur elbet.
Bak her maçta var artık bu karakter.
Ödül avında da iş yapar. Oğlum niye herkes de iki tane iki tane geliyor ya?
Bilmem. Bir bizde var anasını sattım bunu gördüm.
Karakteri sevmeye başladı. Bak mor ışık yakıyor, görüyor musun? Bunlarda bir şeyler var.
Lan mor ışık yakmıyor o ya. Crow o. Crow sıktığı için oluyor. Crow'un zehrinden oluyor.
Ha.
Aa, yazık kafana ya. Ben bir anlamadım bana.
Orası kırk olay değildi. Gidiyorum.
O ölür zehri. Ölmedi ya.
Bu beni alır. Tamam.
3.
Yan yana gitmeyin. Biriniz sağdan biriniz soldan gidip orada gol atma ihtimali çok yüksek olur.
Bekle. Tamam atar o. Abi ne yaptın be? Niye trick shot attın? Atmadın, atamadın.
Kalenin önündeyken biriniz sağdan biriniz soldan giderse gol yani. Bu kadar basit. Bekle şimdi ben sana atacağım. Onlar sana oynayacak. Sen de bana at. Tamam git git git. Dedim yapmadılar.
Serkan, kanka. Tamam ben ölmem.
Oğlum Serkan vuramadı.
Öldüm.
Gol mü? Hani ölmüyordun lan.
Oğlum arkasındaki sıktı ya. Arkadaki sıktı.
Oğlum hep hasar verecek gibi zıplıyorum şu ultiyle ya.
Crow olsa işte. Hepimiz zıplayacak karakteri alalım mı?
Yo El Primo'ya gibi hissediyorum.
Lan öl.
Hani zıplayınca hasar verecek gibi düşünüyorum. Alışma süreci.
Abi ya ben bir kere.
Vur ona.
Git.
Karakter çok eğlenceli bence.
Uç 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 uç.
At bana at. Emirhan bana at.
Lan uç işte oraya.
Dediğim gibi git.
Sen bir git ya. Fazla abartma istiyorsan. Ben 8 bitim yakından beni kesemem.
Gidemiyorum ya.
Git lan. Kepçük aa.
Kalenin önüne geldiğinde Bull var. Bull iki mermiyi alıyor.
Ah be. İkisini de alıyordum gene. İkisinden iki kat hasar alıyorsun ya, çok daha iyi şey can alıyorsun. Değil mi? Bu vurdukça canı artıyor galiba.
Hayır. O Byron.
Diğeri miydi o? Yok lan bu işte.
Byron. Can almıyor ya. Can sadece hasar veriyor bu.
Ya mübarek görüyorum artı 100 300.
Oha, yat aşağı. Al at al at.
Hayır atmayacağım.
Kırdım tarafını öyle.
Lan nasıl tuttu ya?
Şarapsız.
O kadar kenardan attım ha. Bul bizi yakacak gibi. 3, 2, 1. Ortadan gidelim.
Lan ne oldu?
Bak iki vuruş alıyor. Bul yani. Her zamanki bu. O topu tutamazsanız sıkıntı.
Daha git.
Güzel.
At. Uç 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 uç.
Ben sağ tarafa atladım. Çok da kısa atlıyor ya.
Sana atar, sen de ona at. O da bana atsın.
Yanlış yaptı. Durabildin mi?
Otospam yaptı.
Niye adama vurdun? Arkandaki adama vurdun.
Otospam yaptı.
Yanlış yaptı Emirhan. Evet gençler, karakteri denedik.
Yanlış yaptım.
Karakter güzel.
Bir maç daha, bir maç daha. Bir maç daha, bir maç daha, bir maç daha.
Hayır, dakika 11 dakika oldu, yeter bu kadar.
Tamam, ben çıkıyorum.
Aynen, şarjın nasıl senin? Evet, karakteri denedik gençler.
Bye.
Karakter gayet iyi. Serkan'a da buradan teşekkür ediyoruz.
Karakter kötü arkadaşlar.
Beğendik karakteri, güzel.
Ben beğenmedim.
Alışmak lazım. Biraz karakter eğer full olsun bu çok iyi yargıda atır.
Kötü. Uzaktan hiç vurmuyor. Aha, düşük kupa geldi.
Uzaktan mı vuracağız? Zaten şu kadarcık menzili var karakterin. Bana uzaktan vurmuyor.
Onu alacağına git bul al.
Mübarek bu takımda bul olsun bir de bu olsun, fena içinden geçiyor karakter.
Bari ne yapıyorsun ya?
Evet gençler, videomuz bu kadar.
Helal olsun kardeşim.
Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.